Anne.
Efendim anneciğim, ne oldu?
Anne, karnım çok acıktı. Ne var yemekte?
Anneciğim sana çok güzel faydalı tarhana çorbası yaptım. Hemen ondan doldurup geliyorum, tamam bir tane.
Tamam anne.
Sen beni burada bekle.
Uf, tarhana çorbasını hiç sevmem.
Esma bak anneciğim, sana bir tabak dolusu lollipoplar getirdim, bonibonlar getirdim.
Wow.
Karnını doyurabilirsin anneciğim. Hadi afiyet olsun.
Teşekkürler. Anne sana çok güzel şey. Bana bu çorbadan yap.
Yaparım anneciğim, ye, senin için yaptım. Bak rengarenk bonibonlu çorba.
Ben çorbayı çok severim. Eline sağlık.
Afiyet olsun anneciğim. Aa, bu kız uyumuş. Esma uyan anneciğim. Bak sana tarhana çorbası getirdi.
Anne ben tarhana çorbası değil de ben şeker çorbası istiyordum. Bu ne?
Nerede içiyordun Esma'cığım sen şeker çorbasını ya?
Uh-oh.
Anne ben gerçekten şeker çorbası istiyorum. Yemin ederim.
Ay Esma'cığım sen sanırım rüya gördün. Bizim yemeğimizde bugün tarhana çorbası var. Hem de en vitaminlisinden.
İstemem.
Yiyeceksin anneciğim. Bak şimdi anne sana yedirecek bunu.
Yemeyeceğim.
Bonibon çorbasından daha güzel Esma'cığım. En azından faydalı, biliyor musun? Bu senin büyümene yardımcı olacak.
İstemem.
Bonibon çorbası ne Esma? En fazla dişlerini çürütür o senin.
Hayır. Ben bonibon çorbası istiyorum.
Evet anneciğim.
Bunu istemiyorum.
Ay Esma, ay döktün ama anneciğim, ne yaptın? Çorbayı döktün Esma'cığım. Ne kadar ayıp ama yaptığın şey.
O zaman bana bonibon çorbası yap.
Esma'cığım ben öyle çorba bilmiyorum ki. Ben tarhana çorbası biliyorum. Bak sana şimdi bundan içireceğim.
Evet.
Çok güzel olacak, tamam, beğeneceksin. Bekle beni. Esma'cığım gerçekten de bu çorba var ya çok lezzetli. Aç bakalım ağzını anneciğim.
Açmayacağım.
Hadi anneciğim gel bir kere dene.
Açmayacağım.
Aç anneciğim, al bakalım.
Ah.
Kocaman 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 uçak geliyor geliyor. Bak bakalım tadı nasıl Esma?
İğrenç. Aa, bunu istiyorum ben.
Hadi koy bakalım içine biraz da ekmek koy anneciğim. Hayır, bu çorbanın içine koy anneciğim, çorbamızın içine.
<laughs>
Gemileri yüzdürelim hadi bakalım. Evet işte böyle Esma. Aferin sana anneciğim. Şimdi ağzını kocaman aç bakalım, bak bak ne geliyor. Yaklaş yaklaş yaklaş. Afiyet olsun. Nasıl tadı ama, beğendin değil mi Esma?
Ben de.
Bence var ya Esma, bu bonibon çorbasından daha güzel oldu. Aç bakalım ağzını anneciğim. Afiyet olsun işte böyle. Biraz daha ekmek doğrar mısın içine Esma'cığım? Doğru anneciğim. Doğru, aferin kızıma.
Ya.
Sevdin değil mi Esma'cığım çorbamızı?
Sevdim.
Aç bakalım ağzını. Hay bak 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 geliyor geliyor uçak geliyor uçak geliyor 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 geliyor. Aferin sana. Aç bakalım ağzını.
Anne gerçekten çok güzel. Bonibon çorbasından bir güzel.
Bonibon çorbasından da güzel de anneciğim ben hiç daha önce bonibon çorbası yapmadım ki. Sen onu nerede gördün? Ha? Rüyanda mı gördün yoksa Esma?
Ben rüyamda da hiç tanımıyorum bonibon çorbasını.
Evet ben daha önce şöyle bir şey pişirmemiştim. Sen sanırım anca zaten rüyanda görürsün Esma. Gerçekte öyle bir çorba yok. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Bak bu daha faydalı bir çorba. Esma ne kadar çok sevdin. Aç bakalım ağzını. Geliyor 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 geliyor. Aferin sana. Büyüyecek Esma. Kocaman bir kız olacaksın Esma'cığım. Geliyor geliyor geliyor. Esma'nın tarhana çorbası geliyor. Şifa deposu geliyor. İşte böyle.
Anne biraz hızlı, çok acıktım.
Tamam anneciğim, veriyorum. İşte böyle. Sen çorbanı içiyorsun ya Esma'cığım. Büyüyeceksin. Sonra da nereye gideceksin? Okula gideceksin.
Tabii.
Evet anneciğim, aç bakalım ağzını. Uçak geliyor geliyor geliyor. Esma'nın ağzına giriyor uçak. Hoppa. Uçak geliyor. İşte burada uçak. Aç bakalım ağzını. Aferin sana. Ya sen gerçekten büyüdün Esma'cığım. Ne kadar güzel içiyorsun sen çorbanı. Aferin. Her zaman abur cubur olmaz değil mi Esma'cığım? Böyle sağlıklı şeyler de yiyip içmemiz lazım.
Evet. Hey bana bu çok güzel. Her gün bana bundan da yap.
Aa, tamam anneciğim, her gün pişiririm ben sana çorba. Sen iç, sen iç büyü. Ondan sonra ben sana her zaman böyle güzel çorbalardan yaparım.
<laughs> Tamam. Anne bir kere ben kendi şey vereyim, ben büyüdüm.
Hadi iç bakalım Esma, izliyorum seni. Aferin. Büyüdün tabii Esma'cığım. Kaç yaşına girdin sen? 5 yaşına girdi Esma. Arkadaşlar tam 5 yaşında. Esma seneye okula da gideceksin değil mi anneciğim?
Evet.
Önce anaokuluna gideceksin, sonra da 1. sınıfa geçecek Esma. Hadi Esma'cığım, son kaşık anneciğim. Aferin sana. İşte bu kadar.
Anne eline sağlık, çok güzelmiş. Her gün bu çorbalardan yap.
Tamam anneciğim, afiyet olsun.